Ay az daha versene Kader.
Al ama bak Neriman Hanım kafasına gelecek, aşağı atma.
Ya çıt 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 beynimi deldin Kader. Bırak artık şu işi.
Tam bir saniye.
Ne aldın?
Ben buraya geleli tam bir yıl oldu. Bu arada ne çok şey yaşadık değil mi kızlar?
Evet ya. Tam bir macera filmi gibi.
Romantizm de vardı biraz. Ne yalan mı? Hepimiz aşık olmadık mı?
Beni pas geç bebişim. Bu yıl bana aşk hiç uğramadı.
Kızlar, bunu bunu bırakın da bu sene liseden mezun oluyoruz. Farkında mısınız?
Sonra üniversite sınavı var.
İnşallah kazanırız. İnşallah maşallah yok kızım. Eğer kazanmak istiyorsak çok çalışmamız lazım.
O zaman çok çalışalım kızlar. Eşekler gibi çalışalım, tamam mı?
Aynen. Meral, sen de söz ver canısı. Bu sene daha çok asılacaksın sınavlara, tamam mı?
Söz canısı. Zaten anneme sözüm var. Biliyorsunuz siz de.
Ya kızlar, biz üniversiteyi kazanırsak nerede kalacağız?
E, öğrenci yurtları vardır.
E paralıdır onlar.
Aman be, hemen enseyi kararttınız. Kızım biz kazanalım da. Ya en kötü burada yaşarız, ne olacak ki? Neriman bizi kapıdan mı kovacak sanki?
Hem ayrıca Feride Hanım da var. O biz bırakmaz yani.
Yani hayatımızın sonuna kadar burada kalacağız öyle mi?
Bilmem, belki de ölene kadar burada yaşarız.
Ay yok artık.
Neyse ya. Okul bittikten sonra benim malikaneme taşınırsınız. Ne bakıyorsunuz? Çok zengin olacağım. Kendime malikane alacağım.
Pardon canısı, merak ettim. Hangi mesleği okuyup bu kadar zengin olmayı düşünüyorsun?
Ünlü olarak tabii ki.
Yani benim bildiğim ünlülük diye bir meslek yok ama.
Ha, biliyoruz herhalde canısı. Ya işte şarkıcı olacağım. Tüm Türkiye, hatta bütün dünya albümlerimi satın alacak.
Hey gülüm he, kesin öyle olur. Kızım boş hayallere kapılma. Bizim bu hayatta çıkabileceğimiz en yüksek tepe aha da bu çatı. <laughs> Onun dışında hiçbir şey olmaz. <laughs> Hadi gidelim.
Ya dikkat et, öyle kalkılır mı Songül?
Kader ne yapıyorsun ya? Düşmesem de senin paniğin yüzüne az kalsın düşüyordum. Yapma öyle şeyler. Hadi.
O ne lan?
Ne ne?
Tabut. Biri mi ölmüş?
Allah korusun ya.
Benim anlamadığım yurdun bahçesinde bu tabutun ne işi var?
Ya onu bunu bırak. Kim için bu tabut?
Birimiz için. İçimizden birisini bekliyor bu tabut.
Ya Cemre salak salak konuşma. Korkutma bizi.
Evet Cemre. Bak biz yaşıyoruz, sağlıklıyız. Bizimle bir alakası yoktur. Kızlar ben çok daraldım. Gidelim mi? Evet bence de gidelim.
Bence de.
E, tamam hadi gidelim o zaman.
Cemre hadi. Hadi. Kızlar.
Bu ne ya?
Tel yoktu burada. Kızlar açılmıyor.
Nasıl açılmıyor ya?
Yok vallahi açılmıyor. Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Yani belli ki buradan çıkamayacağız. Kızlar hadi arka kapıyı falan deneyelim hadi.
Hadi hadi. Cemre hadi.
Buradan çıkabiliriz kızlar. Tamam açılıyor.
Hadi, hadi Cemre.
Songül saçmalama, gelsene sen de.
Ya hadi.
Bu ne ya? Buradan da çıkamayacağız.
Hayır kızlar çıkmamız lazım. Hadi bir şeyler yapalım ya. Burada kalamayız.
Ya ne yapacağız ki şimdi? Ya kızlar çok korkuyorum, bir şeyler yapın. Ya ne oluyor? Niye tüm kapılar kapanıyor?
Ya kızlar.
Ne oldu gülüm? Benden o kadar kolay kurtulacağını mı zannettin?
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Hasta kendine geldi. Yeterince narkoz verilmedi mi?
Anestezi ilaçlarını yeterince verdim. Ne olduğunu anlamadım doktor bey.
Biraz daha arttırın. Devam edelim hadi. Hadi uyu kızım. Uyu bebeğim. Sana yardım etmeye çalışıyoruz hadi.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.